Selamünaleyküm gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz YouTuber mikrofon, e, artık standı mı diyeyim, tutucu mu diyeyim, bunu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Zaten şu anda burada şu, şu tarafta görüyorsunuz. Şu an takılı yani mikrofon. Arkadaşlar, e, markası König diye bir marka. Hayatımda hiçbir zaman duymadım ama en ucuzu bu olduğu için bunu tercih ettim. E, yaklaşık fiyatı altmış lira olması lazım. E, altmış lira gibi bir ücrete aldım. E, YouTube'dan başka videolara baktım fakat çoğusu yüz lira, doksan lira, seksen lira gibi fiyatlara almışlar. O yüzden e, ben bunu buldum altmış liraya. E, linkini veremeyeceğim. E, bayağı zaman oldu alalı. Şöyle modelini göstereyim de ama te-, ters gözüküyor. Mikrofon Arm Stand K N B otuz dokuz. König K N B otuz dokuz e, şeysi modeli. Arkadaşlar, e, bu stand e, YouTuber'lar, yayıncılar için falan yapılmış işte. Profesyonel mikrofon standı falan bilmem ne işte, e, recording studio yani kayıt stüdyoları için falan kullanılabilir falan gibi gibisinden şeyler yazıyor. Ee, ya tabii siz bu yazıları göremeyeceksiniz. Şu an kamerada ters gözüküyor ama videoda nasıl gözükür bilmiyorum. Onu hiç test etmedim. Şöyle bir sağına soluna ba- e, baktık mı? Böyle sağ solu, arkası böyle. Kargo da gayet hızlı geldi. Görüyorsunuz. Ee, şu anda bu standa ta- takılı olan mikrofon e, Trust G X T e, iki yüz otuz iki. E, daha önceden tan- tanıtımını yapmıştım. Arkadaşlar, e, bu standın gerçekten bana e, yararları çok fazla oldu. E, benim masam, BİM'de satın alan o iki yüz liralık masa, o, o masadan. E, Normalde bu mikrofonun e, yere koyulmalık standı var. Onu koydum mu yani klavyeyle rahat hareket edemiyordum açıkçası. Klavye işte o tarafa bu tarafa çevirecekken işte elim mikrofona çarpıyordu, böyle çarpıyordu, düşüyordu, işte mikrofona zarar gelecek diye acayip korkuyordum. Şu anda hiçbir öyle bir, öyle bir sorun yok. Şöyle istediğim yere böyle oynatabiliyorum. Böyle mis gibi istediğim her yere oynatabiliyorum. Bu arada e, kullanımdan kaynaklı böyle bir şey sesleri oluşmaya başladı. Nasıl diyeyim, işte gırırt gırırt, işte cızırt sesleri. Belki geliyordur mikrofona, şöyle bir ses çıkartayım. Bunun gibi sesler e, yaylardan dolayı. Yayların artık esnekliği mi bozuldu neydi anlamadım, neydi ne iştir. Evet. E, bu arada burada şey gösteriyor, böyle önünde şöyle şey gösteriyor, pop, pop filter gösteriyor ama içinden maalesef çıkmıyor. Bu arada arkadaşlar e, benim mikrofonumun şu buraya takılma yeri uymamıştı. E, bunun içinden bir şey çıkıyor. Bu işte. Bu çıkıyor. Benim kendi mikrofonumun orijinal şeyi uymamıştı oraya. Ben de işte bunun orasını söktüm. Ondan sonra bunun içinden çıkanı buraya taktım gibisinden değişik şeyler yaparak e, hallettim sorunu. Siz, size de eğer öyle bir şey olursa siz de halledebilirsiniz. E, bu arada ne kadar oldu bilmiyorum ama yaklaşık bir ay galiba, bir aydır falan kullanıyorum. Gayet memnunum. E, malzeme kalitesine bakacak olursak yani nasıl diyeyim, metal ama yani içi boş. Bunun içi boş. Sadece böyle nasıl diyeyim, kem iskeleti var yani, içi boş. Şurada kameraya gösteriyorum ama şurada bir sabit sabitleme ayarlayıcı falan var. Buraya böyle bu tarafa doğru çevirdim mi böyle böyle oynat, oynatabiliyorsunuz ya da sabitleyebiliyorsunuz tamamen. Ben tamamen böyle sabitledim. Şöyle sağa sola oynatmada hiçbir sıkıntı yok. Böyle istediğim gibi oynatabiliyorum. Ee, yanlış bilmiyorsam üç yüz altmış derece dönebiliyor. Şimdi bir, bir birazdan e, o tarafları da göstereceğim size. Son, son olarak kutunun üstünde Best Projector falan bilmem ne bir şeyler yazıyor.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi e, burası da böyle şöyle bir sık sıkacak şey var, yeri var. Masayı ben şöylemesine sabitledim. Gördüğünüz gibi burada odaklamıyor. Şurası da şey yapmak için, sıkmak için. Şöyle biraz getireyim şeyi, mikrofonu. Evet. Kapandığında da şu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi. Burası böyle biraz şey olmaya başladı. Böyle gidip geliyor ama bilmiyorum artık kırılır mı? Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir dizaynı var. Normal mikrofon tutacaklarından hiçbir farkı yok. O pahalılardan falan hiçbir farkı yok. Aynı. Buralarını da göstereyim şöyle yakından. Evet arkadaşlar. Ee, az önce gö- gö- gördüğünüz o alt kısımlarını falan da. Ee, yani tavsiye eder misin der derseniz, yani ger gerçekten masanızda yer yoksa, böyle eliniz e, mikrofona falan çarpıyorsa, e, eğer rahat edemiyorsanız mikrofon masadayken, gerçekten çok kullanışlı bir alet. altmış lira için de gayet değer, yani gayet makul bir fiyat altmış lira şu anda. Doları zaten biliyorsunuz uçtu kaçtı. E, altmış liraya bulabilir misiniz? E, şu anda bilmiyorum ama büyük ihtimal bulabilirsiniz. Bir ayda o kadar da artacağını sanmıyorum. Yani altmış beş falan olmuştur en fazla. E, bu arada bu mikrofon tutacağı benim orijinal mikrofona ait. Yani onu karıştırmayın. E, kendi e, kutusunun içinden verdiği biraz daha küçük mikrofonlara göre. Aslında benim mikrofonum da sığıyor ona ama ben yani kendi orijinal şeyi varken açıkçası kutunun içinden çıkanı kullanmayı tercih etmedim. Bir de e, pop filter'ını falan takabiliyorum yani bunun üstünde orijinal şey olduğu için. Pop filter'ı da çıkmıştı mikrofondan. Ee, sorularınız falan olursa hiç çekinmeden e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, yani video fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, Minecraft Premium çekilişimiz hala de, de devam etmekte. Eğer hala o videoyu izlemediyseniz gidebilirsiniz. Altın pre çekilişi yapıyoruz. Eğer çok kişi katılırsa iki tane altın premium vereceğiz. Eğer az kişi katılırsa bir tane. Haberiniz olsun yani. O videoyu da izlemediyseniz oyunlar ucuz. Altın premium çekilişi. Çekilişe katılmak çok basit. Videoyu like atmak, abone olmak, bir de yorum yazmak. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Küfür hariç.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla video inşallah gelecek. Bu arada e, Allah tuttuğunuz oruçları kanka, kabul etsin. İftara da son yarım saat mi kırk dakika mı ne kaldı? Vallahi açız ya. Allah kimseyi açlıkla sınamazsın. Allah herkese yiyecek ekmeğini versin inşallah. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.